Story böyle çekiyor. <laughs> Hatice story çekiyor Instagram'ına.
Evet.
Hatice bize kahve yaptı. Kahve oturup içiyoruz. Bu arada hepinize selamlar, sevgiler.
Dedikodu yapıyoruz.
Bu bisküviyi e, yer fıstıklı kakaolu, bunu ilk defa deneyeceğim.
Bu güzel. Biz, annem çok sever.
Hmm.
Annemin en sevdiği.
Kahve yaptı Hatice, bize içecek şimdi.
Hmm, fazla tatlı değil.
Değil değil, fazla tatlı değil.
Bakın arkadaşlar, size şeyi göstereyim. Benim bu benim bebeklik battaniyem, kundağım. kırk üç kırk dört senelik. Benden sonra öbür kuzenlerim, yeğenlerim kullandı. Şimdi de Hatice'nin oğlu kullanıyor. Daha taş gibi valla. Bu kenarları da rahmetli anneannem işlemiş. Görüyor musunuz? Şeyin, e, Hatice'nin çocuğundan sonra da Gamze'ye kısmet olacak gibi görünüyor. Sırada o var. Bakalım. <laughs> Ya. Görüyor musunuz? İnsan, insanın ömrü bir bez parçası kadar bile değil. Kaç kişi öldü, kaç kişi öldü.
Bir, bir o poşet bana versene.
Allah billah.
Senin bir işin var mı?
Akşam yemeğine de milli yemeğimiz var. Kuru fasulye. Tabii ki şefimiz Ayşe Sultan. Onun ellerinden. Bir de pilavı açmayayım. Bir de pirinç pilavı var burada. Annem üstüne peçete koymuş. Bir de pirinç pilavımız var. Kavun yeşim. Bugün kavun yeme. Kavunu yiyek bari. Eniştem dün diyordu niye kavunu yemediniz? Uyandı mı?
Kıpırdanıyor.
Saat odur. ikiyi çeyrek geçiyor. Allah nasip ederse bugün inşallah denize gireceğim. Herkes diyor denize gir, denize gir. <laughs> Ben bir haftadır buradayım, daha denize girmedim. <laughs> Yarın gidiyoruz çünkü. Bir denize gireyim artık. Sen getireceksin mi yamaçı?
Annemi götüreceğim beşte.
Aa doğru. Teyzem biraz rahatsız. Teyzeme doktora götürecekler. Hatice boyun fıtığı var diye şüpheleniliyor şimdi. Bir M R'a falan girecek. İnşallah temiz çıkar. Evet canlar, sonunda çıkabildim. <laughs> Denize bir gideyim gireyim. Ben tek gireceğim. Kimse yok denize girmek isteyen. Gamze girmek istemiyor. Annem girmek istemiyor. Hatice'nin oğlu yatıyor.
Ee, teyzem de rahatsız işte. Ben tek başıma gideceğim. Şöyle bir iki saat durayım ben de. Ondan sonra eve giderim inşallah. Ben de pek meraklı değilim de şifa niyetine gireceğim, gireceğim yani. Şu da özgürlüğün temsili. Göstereyim size. Elin içinde güvercin. Kıbrıs Barış Harekatı anasına. Denizin güzelliğine bakın. Şimdi eniştem bana şezlong da ayarlayacak. Ondan sonra eltimin kızı da gelir. Ben tek başıma sıkılırım çünkü. Beraber gireriz denize. Sonunda geldim. Arkadaşlar şöyle biraz uzanayım. Ay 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 ay, biraz keyif yapak ya. Ben niye şimdiye kadar tembellik etmişim de gelmemişim? <laughs> Ay, deniz de çok güzel bu arada. Birazdan ben de girerim. Hadi bakalım. Denize girdim arkadaşlar. Vallahi deniz çok güzel. Suyu sıcacık. İnsan girdi mi denize çıkası da gelmiyor. Şuurugum muurugum inşallah. <laughs> Eltim, Eltim kızı da geldi. Böyle beraber girmişiz denize.
Kendine iyi bak, bir şey kafana takma. Bir şey çok üzülme. Canını hiç sıkma. Sağlığına dikkat et.
Evet, biz gidiyoruz şimdi, vedalaşıyoruz teyze hoşumla.
Tamam.
Heh.
Sen gidecek misin anne? Hadi teyzem. Hadi. Fazla ilgilenemedim. Kusura bakmayın.
Yok.
Ya oho.
Yabancı mıyız biz kız?
Ya
Kafayı mı yedin? Sen kendini yorma fazla. Tamam.
evet, hiçbir şey kafana takma bacım. Hayat üzülmeye değmiyor.
Kendini yorma.
Boş bir hayat.
Yani kız söylüyor tamam.
O da senin gibisi.
Buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Üzülmeyle alakası yok.
<laughs>
Vücudumu bir toparlasam.
Hadi. Hadi siz de gel.
Gene gene.
Kahveni içemedik ama. Gel gel sen.
Evet, biz otobüs durağına geldik. Arkadaşlar şimdi Mersin'e gitmek için otobüs bekliyoruz. Burası otobüs durağı. Bizimkiler de burada. Bim'den, Bim miydi? yüz birden şey aldım. Mangal yelpazesi aldım. <laughs> Gamze de kendini onunla yerliyor. Benim de şu halime bakın. Makyaj falan yapmadım. Saçlarımı öyle topladım çıktım. Geldiğim kıyafetle geri dönüyorum valla.
Gel kızım.
Burası işte ana cadde. Buradan Antalya'ya
Antalya yolu üzeri.
otobüsleri gidiyor işte. Evet, biz Mersin otogarındayız şimdi arkadaşlar. Ee, Urfa otobüsünü bekliyoruz dokuz buçukta. Ben de acayip nezle mi? Ne, nezle, aynen nezle olmuşum. Burnum akıyor. İyi olurum. Ee, babam da oradan ilaç aldı. Eve gidince de başka ilaç içeceğim. Güya korsalın üstüne aldım yani. Daha etkili olanı aldım. İçtim ikinciyi ama hala bana mısın demedi. Kaç, kaç paket peçete bitirdim vallahi ayıptır söylemesi. Ama hala şeyim yani, ilaç da fayda etmedi. Şimdi oturduk işte annemle. Annem de telefona bakıyor. <laughs> El sallıyor size. İnşallah sağ salim eve de kavuşmayın Rabbim nasip eder. Ee, on beşinde zaten dönüşüm var. Ee, memlekette biraz işlerim var. Onları da halledeceğim. Ee, kendi evimi de özledim valla. Kendi yatağımı özledim. İşte insan vatanı diye gelmek istiyor ama ailesini görmek istiyor. İşte kendi evini de özlüyor. Hadi bakalım, biz beklemeye devam. <clears throat> Biz Adana'dan çıktık arkadaşlar. Antep'e doğru gidiyoruz. Ben de daha da kötüleştim valla. Adana'da otogarda bir acılı şalgam içtim. Belki iyi gelir.
Anneme belli etmiyorum ki. <laughs> Annem çünkü çok panik yapıyor. Ben hastalanınca ona da fazla yaklaşmamaya çalışıyorum. Annem de çok hasta oluyor. Onun gribi daha kötü geçiyor çünkü. Selam arkadaşlar. Ben çok şükür memlekete geldim. Sabah bir şeyler yedik geldikten sonra. Ondan sonra uyudum. Ama ben çok çok kötü rahatsızlandım yine arkadaşlar. Her yerim ağrıyor, öksürük, burun akıntısı, boğaz. Babamla doktora gittik. İlaç verdi, serum verdi. Şimdi babam birilerini arıyor. Serum gelip taksınlar. Serum takacaklar bana. Ben de eve doğru gidiyorum.
Sor, ben de şeye, bizim öğretmen arkadaşlar var. Onlarla konuşayım. Onlar da mesela.
Selam arkadaşlar. Tekrardan ee, yoldan geldik. Eve geldik yani. Yorucu geçti tabii ki yol gene. Haşatımız çıktı. Ben zaten Mersin'deyken biraz rahatsızdım. Ama bu kadar ilerlememişti. Denize gittiğim günde burnum akıyordu, affedersiniz. Ama dedim hani gelmişken bir denize gireyim. Her neyse. Dün akşam da yola çıktım. Yolda da kötüydüm ama bu sabah işte eve geldik. Uyudum, kalktım. Çok kötü oldum. Nefes alamıyordum artık. Öksürük bir yandan, burun akıntısı bir yandan. Her yerim ağrıyor. Kemiklerim, etim, her yerim ağrıyor. Babam doktora götürdü işte. Serum verdi doktor. Serum taktılar. Çıkardım işte. Serum bitti. Komşu geldi taktı. Antibiyotik falan verdi doktor. İlaç verdi. Onları kullanıyorum. İki gündür de video paylaşamadım. Yüzüm yüzüm hep şiş. Vallahi kendime de gelemedim fazla ama bir öncekine göre, yani gündüze göre biraz daha iyiyim. Ee, neler çektim hiç bilmiyorum. Çünkü dün paylaşamadım kısaydı diye. Bakayım bugün birleştirebilirsem onları biraz birleştirip bir video haline getireceğim. Şimdilik birazcık iyiyim. Şu ağrılarım falan da gitse. Biraz işte ateşim vardı gündüz. İğne de vermişler ama bilmiyorum iğne nasıl yaptıracağım edeceğim. Biliyorsunuz Türkiye'de hemen iğne veriyorlar. Kapı çaldı.
Geldiler.
Gamze ile babam da
Gamze ile babam da dışarı çıkmışlar, bir işleri vardı. Aa, Ayazmış gene.
Biz nereden aldık? Yok.
Ne yok? Ben almadım bıçak.
Ya da küçük yapmış.
Ayaz, Ayaz geldi. Annem lif aldı da onu getirmişler. Ha, küçük olmuş sanki. Seninki de bu kadar mı?
Yıkandıkça açılıyor.
Şu lifler var ya. İçine sabun koyuyorsunuz, vücudunuzu sabunluyorsunuz.
Çok kullanışlı rahat ama.
Kadının, kadının biri evde yapıyor. Annem bana aldı işte. Ama sanki senin daha büyüktü.
E, kullanılmış yavrum.
Daha uzun olabilir.
E, bir tane daha vereyim sana.
Şunlardan.
Bir bundan bir de öbüründen.
Yok. Bu ikisi benim mi?
Yok bu biri benim. Ayrıyetten yine var. Sana o kullandığımdan bir tane vereyim. Bunu ben alayım da o da.
Tamam.
Dur bunu da getireyim bak. Çekmecede var.
Neyse arkadaşlar, ben videomu burada bitireyim. İnşallah kendimi iyi hissedince tekrardan çekimlere devam edeceğiz. Ee, tatil yaramadı bana. Allah sıcaklar, sıcaklarda hasta olan herhalde bir tek benle Gamze'yiz. Gamze de rahatsız çünkü. Vücudumuz alışmış demek soğuk havaya. Sıcağa gelince hasta olduk. Ee, İnşallah toparlanırım da şu son kalan tatilimi de güzel değerlendiririm inşallah. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Yerler de bu bak bunlar büyük o küçük bak.
Allah'a emanet olun. Anne.
Bak bunlar büyük o küçük.
Aynen. Sanki o daha uzun.
Hangisini istiyorsun?
Şunu annemde bir de bundan var bak.
Al. Ama çok kullanışlı rahat. Kolay kolay eskimek bilmiyor.
Aynen. Neyse, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.